Herkese merhaba, Alaza Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karnabahar örgü modelini çalışacağız. Bu model hem yetişkin örgülerine hem de bebek örgülerine çok yakışan güzel bir model. Ben video öncesinde tek örnekten oluşan minik bir çalışma yaptım. Bakın örneğin görüntüsü bu şekilde. Karmaşık ve zor görünmesine rağmen çok kolay bir uygulanışı var. Şimdi zaten birlikte göreceğiz. Çok kolaylıkla hepimizin uygulayabileceği, severek örebileceği bir model. Ee, kısaca bilgi vereyim modelle ilgili. İlmek sayısı on sekizin katları şeklinde e, uygulanıyor. Kenar ilmeklerimizi ekliyoruz ona. Yani bir tane model için, bu model için ben on sekiz ilmek, birer tane de kenar ilmekler olmak üzere yirmi ilmek e, olarak ördüm bu parçayı. E, ne kadar genişlikte örgü istiyorsanız on sekizin katları şeklinde otuz altı, elli dört, yetmiş iki şeklinde ilmek sayınızı belirleyip kenar ilmeklerinizi ilave ederek nihai ilmek sayısını bulabilirsiniz. dört sırada bir kuruyoruz örneği. Sadece dört sırada bir modelin tekrarlarını uygulamış oluyoruz. İlk sırasında modelin şöyle kısaca bir yapılışını da anlatayım. Uygulamalı olarak göreceğiz zaten. Önce birinci sırada üç defa ikili kesme yapacağız. Arkasından altı kere bir dola bir düz uygulaması yapacağız. Sonra tekrar üç kere ikili kesme yapacağız. Bu modelin tekrarlarında tekrar bu üç e, ayrı uygulamayı arka arkaya tekrarlayarak devam ediyor olacak. İkinci sırasında modelin bütün ilmekleri düz öreceğiz. Üçüncü sırada yine bütün ilmekleri düz öreceğiz. Dördüncü sırada hepsini ters örerek modelin bir tekrarını bitirmiş olacağız. Bu dördüncü sırayı uyguladıktan sonra tekrar birinci sırayla modeli uygulamaya devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi sadece tek sırada model uygulaması var. Diğer sıralarda düz, düz ve ters örerek kolay bir şekilde modeli uygulamış oluyoruz. Şimdi şöyle de e, kısaca bir anlatayım istedim. Bakın dediğim gibi on sekiz ilmekten oluşuyor bir tane modelimiz. Bakın bu on sekiz ilmeği altı, altı, altı toplam on sekiz olacak şekilde üç ayrı bölmede düşünebiliriz. Uygulamamız şöyle olacak. İlk altı ilmekte bakın üç tane ikili kesme demiştik en başta. Bakın bu ikişer ilmekleri birlikte alacağız. Dolayısıyla altı tane ilmek, her birini ikişer olarak kestiğimiz için sonuçta üç tane ilmek oluşacak bu bölümde.
Sonra aradaki ikinci altı e, ilmeğe geldiğimizde burada da şöyle bir uygulama yapacağız. Bakın önce neydi ikinci e, uygulamamız? altı kere bir dola bir düz uygulaması yapacağız. Yani bakın şuralara bir dola bir düz, bir dola bir düz. Bunu altı kere yapıyoruz. üç, dört, beş ve altı. Dolayısıyla <clears throat> altı tane ilmek, altı tane de doladığımız için burada on iki tane ilmek oluşturmuş oluyoruz. Bu ikinci uygulamamızın sonunda. Sonra e, üçüncü uygulamamızda da yine üç kere ikili kesme yapacağız. Bakın o da buradaki iki ilmekleri birlikte örerek olacak. Ve yine burada da üç tane ilmek oluşmuş olacak. Toplamda bakın bu işlem sonunda, yani modelin birinci sırasının uygulanması sonucunda üç, on iki daha on beş, tekrar üç daha on sekiz tane ilmeği tekrar elde etmiş olacağız. Yani e, seri kesmelerle ve e, ilmek artırmalarla e, ilmek sayımızı sabit tutarak on sekiz ilmekle başlayıp tekrar on sekiz ilmek ederek, e, elde ederek e, böyle bir görüntü oluşturuyoruz. Bu işlem sonucunda da şöyle volanlı bir görüntü oluşmuş oluyor. Bakın burada da zaten görüyoruz uygulamasını. Hem şık hem de güzel bir e, model olmuş oluyor. Dediğim gibi uygulaması da zaten çok kolay. Tek sırada uygulamayı bitirmiş oluyoruz. Dilerseniz hemen birlikte yapılışını görelim. Ben e, buradaki modelin aksine iki model için ilmek aldım. Yani on sekiz çarpı iki otuz altı ilmek. Birer tane de kenar ilmek elde e, ilave ettim. otuz sekiz tane ilmek var şu, şu an şişimde. otuz sekiz ilmek aldıktan sonra arka sıradan bir sıra ters ördüm. O bana ön sırada bir düz e, sıra oluşturmuş oldu. Ve bu sıra itibariyle ilk sıradan başlayarak modeli uyguluyorum. Şimdi kenar ilmeğini önce örmeden alıyorum. Arkasından üç tane ikili kesme yaparak başlayacağım. Bakın şöyle ikili kesme yapıyorum. iki tane ilmeği bu şekilde alarak şöyle biraz bollaştırabilirsiniz. iki oldu. Bir tane daha yapalım. üç tane ilmeği birlikte aldım ve şu kısmı uyguladım. Sırada altı kere bir dola bir düz ör işlemimiz var. Bakın onu nasıl yapıyoruz. Dolamalarımızı ipi öne alarak bu şekilde yapacağım. Yani şöyle de dolayabilirsiniz ama delikler büyük olacağı için bu şekilde uygulamayı tercih ediyorum. Bakın öne alıyorum. Bir sonraki düzü örerken zaten şu ipin hareketiyle arada dolamayı da yapmış oluyorum. Bir tane doladım, bir tane ördüm. Bunu altı kere yapacağım. Yine ipi öne aldım.
Hem doladım hem ördüm. iki oldu. altı kere yapıyorum. üç, dört, beş, altı. altı kere bu uygulamayı yaptıktan sonra bakın üç kere yine ikili kesme yapacağız. Aynen başta yaptığımız gibi. Yine böyle ikili ilmekleri birlikte alarak üç kere kesme yaptık. Şimdi bakın şurada çizimde gösterdiğim on sekiz ilmekten oluşan bir modeli bu noktada tamamladım. Şimdi ikinci modeli buradan itibaren birebir ikinci modeli uygulayacağız. Yine aynı şekilde üç kesmeyle başlayıp sonra altı arttırma, sonra üç kesmeyle devam edeceğiz. Dolayısıyla bakın bu arada üç tane e, kesme yapmıştık. Devam ediyorum. üç tane daha yapıyorum. Bundan sonraki uygulamalarda böyle arada altı tane kesme e, varmış gibi düşünebilirsiniz. dört oldu. beş ve altı. Yani ilave olarak üç tane daha kesme yapmış oldum. Şimdi artırmalarını yapacağım ikinci modelin. Bu kısmını yaptık. Şimdi bu kısmını yapacağız. Aynı şekilde yine ipi öne alıyorum. altı kere dolama ve düz örme işlemini tekrarlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi son olarak ikinci modelin son kısmını yine üç tane kesme işlemini yapacağım. bir, iki, üç. üç kere kestim. Kenar ilmeğine geldim. Kenar ilmekleri ters örerek alıyorum. Ve modelin ilk sırasını tamamlıyorum. Şimdi ikinci sırasını çok kolay zaten. Hepsi düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini yine örmeden aldıktan sonra bakın bütün ilmekleri düz örüyorum. Sıranın sonuna kadar. Son ilmeği sadece ters öreceğim kenar ilmek olduğu için. Bakın bu arttırdığım ilmeklere geldim. Bakın onları da bu şekilde düz örüyorum ki ajurlar oluşsun. Sırayı düz örerek tamamlayalım. Son ilmeğe geldim. Ters örerek sırayı tamamlıyorum. Şimdi modelin üçüncü sırasındayım. Üçüncü sıramızda da yine bütün ilmekleri düz örüyoruz.
Üçüncü sırayı da düz örerek tamamladıktan sonra modelin dördüncü ve son sırasındayız. Bütün ilmekleri ters öreceğiz. İlk ilmeği yine örmeden aldıktan sonra bütün ilmekleri bakın ters örüyorum. Evet, dördüncü sırayı da tamamladığımızda modelin bir turunu bitirmiş olduk. Bakın hafiften dalgalanmaya başladı modelimiz. Şimdi ikinci modeli de uygulayalım birlikte. Yine aynı şekilde birinci sıradan başlayarak devam edeceğiz. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra kesmelere başlıyorum. Bakın iki ilmeği birlikte alıyorum. bir, iki, üç. üç kere birlikte aldıktan sonra yine artır, e, dolamaları yapacağız. İpi öne alarak bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı kere doladım ve arkasından düz ilmeklerimi ördüm. Şimdi yine kesmelerdeyiz. bir, iki, üç. üç kere bu model için kestikten sonra ikinci modele başlıyorum. üç kere de ikinci model için keseceğim. bir, iki, üç. üç kez kestikten sonra yine dola ve ör işlemine başlıyoruz. Bakın doluyorum ve örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra tekrar üç kere kesme yaparak modelimizin bu uygulama sırasını tamamlayacağız. üç kere kestim. Son ilmeği, kenar ilmeğimi ters örerek aldım. Şimdi iki, üçüncü ve dördüncü sıralarımız zaten çok kolay. Önce düz öreceğim, sonra bir sıra daha düz öreceğim, sonra bir sıra ters öreceğim ve döneceğim.
Evet, iki sıra düz, bir sırada ters örerek modelin ikinci tekrarında bakın tamamlamış oldum. Bu şekilde şimdi üçüncü model sırasına başlayacağız. Aynı, aynı uygulamalarla devam edeceğiz. Bu sırada şu an yine üç kesmeyle başlayacağız. Sonra arkasından dolamalarımız var. Tekrar kesmelerimiz var. Bu şekilde ilk sırayı uyguladıktan sonra e, düz düz ve ters sıralarını örerek üçüncü modeli de tamamlamış olacağız. Artık tekrarlar şeklinde anlaşılmıştır umarım. Ben birkaç sıra daha öreyim, birkaç model tekrar daha öreyim. Modelimiz daha e, güzel bir şekilde ortaya çıksın. Son haliyle tekrar görüşelim. Evet, sizinle ördüğümüz ilk iki tekrardan sonra ben üç tekrarını daha ördüm modelin. Bakın iyiden iyiye e, ortaya çıkmış oldu. E, şık ve gösterişli bir model. Özellikle de bebek örgülerinde çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben de bir sonraki videoda bu modeli kullanarak şirin, sevimli bir kız bebek hırkası örmek istiyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir modeli. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.